Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Ahmet İhvani'nin seslendirdiği Ben Benden Bezdim, Kul Nesimi'ye ait mükemmel bir parça olan Ben Benden Bezdim adlı parçanın kısa sapta elimden geldiğince solfejini yapmaya çalışacağım. Cidden karışık bir türkü. Mükemmel ama karışık bir türkü. Bol bol çarpma var, çekme var. Basitleştireceğim. Yani yeni başlayanların da çalabilmesini istiyorum. Dikkat etmemiz gereken Si bemol 2 alıyoruz. Onun haricinde hep natürel. Fa, mi hepsi natürel. Si'ler Si bemol 2. Hemen başlayalım. İlk kısımla başlayacağım. Bu hayata lanet, yaşama lanet kısmı. Do, re, mi, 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 re, mi, re, fa, mi, mi, re, re, do, do. Yani birçok re var. Elimden geldiğince yani iki yerine 3 tane re vursanız da ben aslında pek bir şey değişmiyor. Mesela en basit şekline bunu, yani bu ilk kısmı en basit şekliyle do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re, do, do, es, sol, sol. Yani sol, sol dediğim re'ye alttan vuruyorsunuz. Sol, sol çarpma alıyorsunuz. Re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re, do, do. Burayı 3 kere yapıyorum. Cehennem olmuştur bana bu cennet kısmı ise hemen o üçüncü kısım. Cehennem olmuştur bana bu cennet. Aynı şekilde bu üçüncü kısım da aynı. Do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re, do, do. Sonra es, re, re, yani sol, sol, re, re yapıp sol, sol. Yani hemen bir göstereyim ben size. Es. Yani birçok mi vuruyorsunuz aslında. Do, re, re, do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re, do, do. Yani yukarı doğru çıkmanız gerektiğinde hemen mi, re, re, do, do. Yani do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re, do, do. Ve bu kısmın anlaşılmasını istiyorum. Bu kısım anlaşıldıktan sonra zaten yukarı doğru la'ya kadar çıkıp bitiriyoruz. Aslında türkü bu mi ve re çarpmalar ve çekmeler olmasından dolayı biraz zor. Ama dediğim gibi o en baştaki o ilk üç, yani üç kez yapılan kısım bu. Do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re, do, do. Bu kısmı 3 kere yapıyoruz. Yani cehennem olmuştur bana bu cennet. O kısım. Ondan sonra ne yapıyoruz? Nefretim uyandı, ben benden bezdim. Yani Oradan ta bak do, re, mi, mi, mi deyip si'ye kadar geliyoruz. Yani nasıl? Hemen göstereyim. Nefretim uyandı, ben benden bezdim. Do, re, mi, re, re, mi, re, re, mi, do, mi, re, re, do, do, si, si. Yeniden. Do, re, mi, re, re, mi, re, re, mi, do, mi, re, re, do, do, si, si. Nefretim. Ondan sonraki kısmında ne yapıyoruz? Nefretim uyandı, ben benden bezdim. Ben benden bezdim. Yani re, re, si, re, do, do, si, si, la, la. Hani var ya ben benden bezdim. O kısım re, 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 si, re, do, do, si, si, la, la. Re, re, si, re, do, do, si, si, la, la. Ben benden bezdim. Do, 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 si, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la. En baştan yapayım arkadaşlar. Do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re, do, do, es. Re, re, do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, re, do, do, es, re, re. Yani sol, sol. Sonra yine aynı şekilde do, re, mi, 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 re, mi, re, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, es, sol, sol. Nefretim uyandı, ben benden bezdim. Yani do, re, mi, re, re, mi, re, re, mi, do, mi, re, re, do, do, si, si. Ben benden bezdim. O kısım ne? Re, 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 si, re, do, do, si, si, la, la. Ben benden bezdim. Do, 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 si, la. Yani kapıyoruz. Görmüş olduğunuz sol ve buradaki do'yu kapıyoruz. Üstten de do'yu alıyoruz. Bu do karar. Do, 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 si, la. Aynı şekilde kapı kapalı. Yani ne yapıyoruz? Buradan atıyoruz elimizi sole. Solü kapıyoruz. Solle do'yu kapıyoruz. Serçe parmağı onun üstünden de yardım alıyoruz. Diğer parmağımızda. Do da kapalı görmüş olduğunuz üzere. Ben benden bezdim. Yani do, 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 si. Bakın si'yi kapıyoruz buradan. Fa diyez 3 ile si bemol 2'yi böyle kapadığımızda bu si akor şey oluyoruz burada. Si'yi karar si alıyoruz. Do da kapalı tabii yukarıda. Do, do, do. Hemen si akor si'ye geçiyoruz. Karar. La, la bildiğimiz la.
La karar. Sonra fa sol la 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 fa sol la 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 la. Yani fa'ya fa diyez 3 tabi. Fa diyez 3'e basıyoruz buradan. Bakın alttan atarken bakın sole gidiyorum ben şu anda. Hiçbir şey. Aslında tek vuruşla bakın tek yukarı doğru çıkın. Yani fa sol, sole at parmağı, serçe parmağı fa sol olsun. Yani hiçbir şey yapmıyor böyle fa, bakın fa sol üstten de aşağı doğru böyle vurun. La yani fa sol la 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 fa sol la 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 la. Bunu en baştan ben bir çalayım sizlere.